Merhabalar arkadaşlar, Menajerimi Ara yeni bölümde neler olacak, neler yaşanacak hepsi ve daha fazlası birazdan analiz videomda. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Dicle'nin Kıraç'ın kızı olduğunu öğrenen Beren, Dicle'yi hayatlarından çıkarmaya karar verir. Feris ve Kıraç, iki eski sevgili olan oyuncuları Gülce ve Hakan'ı aynı projede oynamaları için ikna etmeye çalışırken, yaşanan yanlış anlaşılmalar ortalığı karıştırır ve ajansta işler zora girer. Nejat'ın kendisinden bir şeyler sakladığını düşünen Feris, hiç beklemediği bir gerçekle karşılaşır. Dicle kendi hayatındaki sorunlarla mücadele ederken, Feris'in oyuncusu olan Emir'le tanışır. Barış ise hem Dicle'nin yanında olmaya hem de Beren'i durdurmaya çalışır. Ajansta yaşanan her şey sosyal medyaya sızınca, içlerinde muhbir olduğundan emin olan menajerler durumu çözmek için harekete geçer. Beren ve Dicle ile ilgili ortaya çıkan gerçekler ajanstaki bütün dengeleri değiştirecektir. Not: analizimiz tamamen kendi tahminimizdir, kesin böyle şeyler olacak demiyoruz ancak olabilir, ne de olsa tahmin. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer verdiğimiz bilgileri beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda